Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Ey can, ey ruhunun o en derin yerlerindeki sırdaş. Şöyle bir durup sordun mu hiç kendine? Şu seni çepeçevre kuşatan fani alemde kalbinin pusulası tam olarak kimi gösteriyor? Her şeyi var eden o eşsiz yaratıcının, yani Halık'ın ebedi rızasını mı? Yoksa e, gelip geçici insanların fısıltılarını, alkışlarını mı arıyorsun? Hani o bir an var bir an yok beğenileri. Bu her nefes alıp verdiğimizde ruhumuzun en ince tellerini titreten e, çok kadim bir yol ayrımı aslında. İşte bugün seninle birlikte bu hayati kavşağı aydınlatan mana denizinden çıkarılmış bir inci tanesine odaklanacağız. Risale-i Nur'dan e, kısacık ama kainat kadar geniş bir vecizeye. Yani bugün biraz farklı bir yolculuk yapıyoruz. Kaynaklar arasında gezinmek yerine tek bir cümlenin, evet tek bir cümlenin katmanlarında, derinliklerinde bir keşfe çıkacağız. Öyle bir cümle ki bu, ruhuna dokunacak, zihnini şöyle bir sarsacak güçte. Şimdi kulak ver, çünkü bu sözler kalbinin kapısını çalıyor adeta.
Evet, e, üzerinde duracağımız o hikmetli ifade, o inci tanesi şu: Ey nefis! Eğer takva ve ameli salih ile Hâlıkını razı ettiysen, halkın rızasını tahsile lüzum yoktur, o kâfidir. Mesnevi Nuriye'de geçiyor, Zerre bahsinde. Gerçekten de kelimeleri çok az ama manası okyanuslar gibi derin bir hazine. Amacımız ne peki? Bu vecizenin her bir kelimesinin köklerine inmek, yani taşıdığı o anlam katmanlarını bir bir açığa çıkarmak, kavramlar arasındaki o ince, hani ilk bakışta görünmeyen bağları fark etmek ve tabii bu ebedi bilgeliğin bugünün insanı olarak e, senin için ne ifade ettiğini birlikte anlamaya çalışmak, adeta bir kelime arkeolojisi yapacağız diyebiliriz. Kelimelerin altındaki o mana medeniyetlerini keşfetmeye çalışacağız.
Cümle çok güçlü bir başlangıç yapıyor. Ey nefis! Doğrudan bir sesleniş, bir nida. Daha ilk kelimeden insan bir sarsılıyordu, değil mi? Kime sesleniyor bu? Sadece şu bildiğimiz bedene mi? Yoksa içimizdeki o doymak bilmez arzuların kaynağına mı? Hani bizi hem yücelere taşıyabilen, hem de eee, en alçaklara sürükleyebilen o gizemli benliğe mi? Bu hitap sanki aynayı doğrudan içimize çeviriyor. Ve şu soru akla geliyor. Neden söze doğrudan nefse seslenerek başlanıyor? Bu sanki tüm mücadelenin, tüm o manevi yolculuğun başlangıç noktasının tam da kendi içimiz olduğunu haykırmıyor mu?
Kesinlikle öyle. İslam düşüncesinde nefis kavramı hani basitçe benlik veya ego demekten çok daha öte, çok katmanlı bir yapıya sahip. Yani insanın hem o hayvani dediğimiz arzu ve dürtülerini barındırıyor, hem de öğrenme, gelişme, yücelme potansiyeline çok dinamik bir merkez aslında.
Psikolojideki id veya benlik kavramlarına belki evet dokunan yönleri var ama manevi boyutu çok daha derin. Nefis öyle bir şey ki terbiye edilip arındırıldığında ruhun adeta bir bineği oluyor. İnsanı manevi zirvelere taşıyabiliyor. Ama kendi haline bırakılırsa, şımartılırsa o zaman da azgınlaşıp insanı helake sürükleyebiliyor. Dolayısıyla bu e-nefis nidası her şeyden önce bir farkındalık çağrısı. Yani kendi iç dünyanı tanı, potansiyelini bil. Hem taşıdığın risklerin farkında ol, hem de sahip olduğun o yücelme kabiliyetinin. Bu, kendini bilme ve yönetme yolculuğunun ilk adımı. Bir içsel yüzleşme daveti adeta.
Kendini bilme yolculuğunun ilk adımı. Çok çarpıcı. Ve hemen ardından bir koşul geliyor. Eğer takva. İşte ilk basamak, ilk şart. Nedir bu takva? Sadece böyle kuru bir korku mu? Hayır, hayır, elbette değil. Kelimenin kökünde vikaye var. Yani korunma, sakınma. Peki neye karşı korunma? Kötülüğe, bayağılığa, çirkinliğe, anlamsızlığa karşı. Yani yaratıcının rızasına aykırı olan her şeye karşı ruhsal bir zırh kuşanmak gibi. Kalbin sürekli bir Allah bilinciyle e, titreşmesi hali. Atılan her adımın, söylenen her sözün onun rızası terazisinde tartılması. Takva, hani sanki görünmeyeni görüyormuşçasına bir edep, bir hassasiyet, bir dikkat hali. Ruhun manevi bağışıklık sistemi gibi adeta, değil mi?
Hı hı. Çok güzel bir benzetme bu. Ruhun bağışıklık sistemi. Ve oradaki eğer kelimesi de çok manidar. Yani bu otomatik bir durum değil. Bir irade, bir seçim, bir çaba gerektiriyor. Takvanın ilk şart olarak sunulması da onun bütün o manevi yapının, binanın temeli olduğunu gösteriyor bize. Takva dediğimiz şey sadece günahlardan pasif bir şekilde kaçınmak değil aslında. Aynı zamanda Allah'ın emir ve yasaklarına karşı aktif bir duyarlılık hali. Onun varlığını ve murakabesini yani gözetimini her an hissetme şuuru. Bu ahlaki tutarlılığın, içsel dürüstlüğün, samimiyetin ta kendisi. Kökü orada. Dışarıya yansıyan dindarlık veya iyilik davranışlarının samimiyetini ve değerini belirleyen şey kalpteki bu kök salmış bilinç hali işte. Yaratıcıyla kul arasındaki o hassas ayar diyebiliriz.
Peki bu içsel hassasiyet, bu manevi kalkan, bu kök tek başına yetiyor mu? Cümle devam ediyor. Ve ameli salih. İşte takvanın yoldaşı, onun somutlaşmış hali, dışa vurumu. İyi, doğru, yapıcı, barışçıl, faydalı işler. Eğer takva kalpte kök salmış bir ağaçsa, ameli salih o ağacın dallarında yeşeren tatlı güzel meyvelerdir sanki. Yani inancın, niyetin eyleme dönüşmüş hali. Sadece namaz, oruç gibi belirli ibadetler de değil bu. Çok geniş bir yelpaze. Bir yetimin başını şefkatle okşamak da bunun içinde, haksızlık karşısında adaleti savunmaktı. Çevreyi temiz tutmak, ilim öğrenmek, öğretmek, insanlara güler yüz göstermek.
Kısacası yaratıcının rızasına uygun her türlü yapıcı eylem bu kapsama giriyor. Takva niyetse, ameli salih o niyetin hayata geçirilmesi. Eyleme dökülmeyen niyet, toprağa düşmeyen tohuma benziyor biraz.
Aynen öyle. Bu ikisi arasındaki bağ, yani takvayla ameli salih arasındaki bağ hayati derecede önemli. Birbirini besliyorlar ve doğruluyorlar. İki kanat gibi düşünün. Takva olmadan yapılan iyi işler köksüz kalabilir, yönünü şaşırabilir, gösterişe kaçabilir veya başka dünyevi amaçlara hizmet edebilir, değil mi?
Evet evet, riya tehlikesi var yani.
Tabii, ameli salih olmadan yaşanan bir takva iddiasıysa soyut kalır, hayattan kopuk, eksik kalır. Takva, amele ruh ve samimiyet katıyor. Salih amelse takvayı besliyor, güçlendiriyor ve görünür kılıyor. Dahası var, ameli salih sadece bireyin kendi manevi gelişimi için değil, aynı zamanda toplumun ıslahı, huzuru ve gelişimi için de zorunlu. Bu, insanın yeryüzündeki halifelik görevinin de bir parçası. Hani dünyayı imar etme, güzelleştirme sorumluluğu. İçsel güzelliğin toplumsal faydaya dönüşmesi hali aslında.
Ve şimdi bu iki kanatla, yani takva ve salih amelle nereye uçuyoruz? İşte hedefin zirvesi, gayelerin en yücesi. Onun rızasıyla Halık'ını razı ettiysen. Bakın ifadeye dikkat. Halkını demiyor, yani yaratılmışları değil, Halık'ını diyor, biricik yaratanını. Her şeyi yoktan var eden, tüm varlığın kaynağı, sahibi, eşi, benzeri olmayan mutlak varlık. İşte onu razı olmak. Hayatını takva zırhıyla kuşandın, salih amel kanatlarıyla onun rızası yönünde şekillendirdin ve o senden razı oldu. Bir an durup düşünelim. Kainatın sahibinin, o sonsuz kudret ve merhamet sahibinin senden hoşnut olması. Sadece bu düşünce bile ruhu nasıl bir huzurla, nasıl bir sevinçle dolduruyor. Bundan daha büyük bir başarı olabilir mi? Daha yüce bir makam, daha tatmin edici bir hedef. Sanki bütün arayışların son bulduğu liman burası, değil mi?
Kesinlikle rıza kavramı, hele ki halkın rızası ifadesi gerçekten çok çok derin. Sonsuz ve mutlak olan yaratıcının e, sınırlı ve aciz bir varlık olan kulundan razı olması. Bu ne demek? Bunu insanların birbirine duyduğu o gelip geçici duygusal hoşnutluklar gibi düşünmemek lazım. Bu çok daha öte bir şey. Antropomorfik bir yaklaşımdan ziyade ilahi bir kabul bu. Bir lütuf, bir rahmet, bir tevfik, yani başarıya ulaştırmanın kul üzerindeki tecellisi. Kulun, yaratıcısının kendisi için belirlediği o yaratılış amacına uygun bir istikamet tutturması demek. Onun evrene koyduğu yasalara, gönderdiği rehberliğe uyması sonucu ulaştığı manevi bir hal, bir mertebe.
Bu ifadenin tam merkezde yer alması da şunu gösteriyor. Hayat yolculuğunun pusulası şaşmaz bir şekilde bu hedefi göstermeli. Diğer bütün dünyevi hedefler ancak ve ancak bu ana gayeye hizmet ettikleri ölçüde bir anlam ve değer kazanıyorlar.
İşte bu zirveye, bu hedefe ulaşıldığında gelen o muazzam sonuç. O devrimsel bildiri adeta. Halkın rızasını tahsile lüzum yoktur. Ey bu sözleri işiten can! Şöyle bir hayatını gözden geçir. Başkaları ne der, el alem neyi beğenir, kimler alkışlar, kimler kınar diye çırpınarak geçen saatler, günler, ömürler. İnsanların o bir an öyle bir an böyle olan değişken, çoğu zaman temelsiz ve gelip geçici onayları peşinde koşmanın bitmek bilmeyen yorgunluğu. İşte bu ifade ruhu bu dipsiz kuyuda çırpınmaktan kurtaran bir özgürlük manifestosu gibi. Eğer asıl olanı, yani temel olanı, Halık'ın rızasını kazandıysan, artık yaratılmışların fani, değişken, çoğu zaman da eksik bilgiden kaynaklanan onaylarına, beğenilerine bağımlı kalmana lüzum yoktur diyor, gerek yok diyor. Bu ne büyük bir ferahlık. Omuzlardaki ne ağır bir yükün kalkması demek bu. İnanılmaz bir özgürleşme.
Evet, bu nokta özellikle bizim çağımızdaki insanın, modern insanın en temel açmazlarından birine parmak basıyor. Sosyal onay bağımlılığı. Kendilik değerimizi başkalarının beğenileri, like'ları, yorumları üzerinden tanımlama eğilimi. Toplumsal baskı, linç kültürü, sürekli görünür ve popüler olma arzusu. İşte bu vecize, bireyi tüm bu dışsal beklenti ve baskıların yarattığı o manevi esaretten kurtarma potansiyeli taşıyan çok güçlü bir ilke sunuyor. İfadenin lüzum yoktur şeklinde gelmesi de çok önemli. Bakın, halkın rızası veya sevgisi kötüdür, onlardan illa kaçın demiyor.
Hı hı. Öyle bir anlam çıkmıyor.
Hayır, İnsanlarla iyi ilişkiler kurmak, sevilmek, takdir görmek bunlar fıtri güzel şeyler. Ama sorun nerede başlıyor? Bunu hayatın merkezi hedefi haline getirmekte. Hatta Halik'in rızası ile çatıştığı noktada bile halkın rızasını tercih etmekte veya bu uğurda kendini helak etmekte, işte bu gereksizdir, lüzumsuzdur diyor. Özellikle ilahi emirlerle toplumsal beklentilerin çatıştığı anlarda bu ilke pusulayı netleştiriyor. Öncelik daima ama daima Halik'in rızasındadır.
Peki, burada akla şöyle bir soru gelebilir. İyi ama ya yalnız kalırsam?
Ya insanlar beni dışlarsa bu yüzden? Yani bu ilke kişiyi asosyalliğe, insanlardan uzaklaşmaya iter mi?
Çok yerinde bir soru. Aslında tam tersi bir durum söz konusu olabilir. Hâlık'ın rızasını merkeze almak ilişkileri daha sağlıklı, daha sağlam bir zemine oturtur. Neden? Çünkü artık ilişkileriniz çıkar veya onay beklentisi üzerine değil, e, prensipler, hakkaniyet ve samimiyet üzerine kurulmaya başlar. İnsanlara yapmacık davranmak, sürekli birilerine yaranmaya çalışmak zorunda kalmazsınız. Olduğunuz gibi ilahi değerler çerçevesinde davranırsınız. Bu evet, başlangıçta belki bazılarını rahatsız edebilir ama uzun vadede çok daha sahici, çok daha güvenilir ilişkiler kurmanızı sağlar. Ayrıca şunu unutmamak lazım. Hâlık'ın rızasını arayan kişi zaten onun yarattıklarına karşı da en güzel şekilde davranmakla yükümlüdür. Adaletle, merhametle, iyilikle. Yani bu ilke insanlardan kopmayı değil, onlarla olan ilişkiyi doğru bir temele, yani yaratıcının istediği şekle oturtmayı hedefler. Asıl yalnızlık nedir biliyor musunuz? Kalabalıklar içinde bile Halık'tan uzak olmaktır. Onunla beraber olan ise tek başına kalsa bile aslında asla yalnız değildir.
Çok çok aydınlatıcı oldu bu nokta. Teşekkürler. Ve cümlenin son kelimesi. Adeta bir mühür gibi vuruluyor. O, kâfidir. Kısa, net ve kesin. Ne demek bu? Hâlık'ın rızası yeterlidir. Hem de nasıl yeterli? Tamamen yeterli. Başka hiçbir şeye, hiçbir onaya, hiçbir desteğe, hiçbir dünyevi karşılığa ihtiyaç bırakmayacak şekilde mutlak bir yeterlilik bu. Eksiksiz. Bu tek kelime, ruhun derinliklerine nasıl bir güven aşıyor, nasıl bir sükunet, nasıl sarsılmaz bir dayanak hissi veriyor. Ruhun aradığı o sonsuz anlam, o tükenmez huzur, o gerçek güvenlik, sanki hepsinin kaynağının ve tatmin noktasının onun rızasında olduğunu ilan ediyor bu kelime.
Evet evet. Kifayet yani yeterlilik kavramı burada gerçekten zirveye ulaşıyor. Hâlık'ın rızasının kafi olması demek, insanın en temel varoluşsal ihtiyaçlarını kökten ve kalıcı olarak karşılaması demek. Nedir o ihtiyaçlar? Bir anlam ve amaç arayışı, güvende hissetme ihtiyacı, koşulsuz sevgi ve aidiyet duygusu. Bunları kökten karşılıyor işte. Dünyevi başarıların, makamların, servetlerin, şöhretin veya başkalarının alkışlarının asla ama asla veremeyeceği derinlikte bir içsel tatmin bu, bir bütünlük hissi. Felsefe tarihinde o çok aranan en yüksek iyi, summum bonum veya modern psikolojide bahsedilen kendini gerçekleştirme, aşkın bir amaca bağlanarak anlam bulma arayışları var ya, işte bunların İslami düşüncedeki belki de en saf, en net karşılığı budur.
Onun rızası varsa geri kalan her şey teferruattır. Ama onun rızası yoksa bütün dünya sizin olsa bile ruhunuz açtır, kalbiniz tatminsizdir, muhtaçtır. Bu yeterlilik dış koşullara bağlı olmayan içsel bir zenginlik ve bağımsızlıktır.
İşte bu tek bir cümlenin katmanlarında yaptığımız bu derinlemesine yolculuktan süzülen o berrak mesaj, hayatının merkezine, pusulanın ibresine yaratıcıyla olan ilişkini koy. İç dünyanı takva ile koru, dış dünyanı salih amellerle güzelleştir. Ve bu ikisiyle onun rızasını hedefle. İşte o zaman göreceksin ki onun hoşnutluğu sana her şey için ama her şey için yetecek. Seni başkalarının değişken onaylarına muhtaç olmaktan, o yorucu el alem ne der kaygısının esaretinden kurtaracaktır. Bu, hayatını onun rızası ekseninde yeniden inşa etme çağrısı adeta. Peki bu çağrı sizin hayatınızda, dinleyenlerin hayatında nasıl bir yankı buluyor acaba? Bu ilkeyi yaşamak ne anlama gelir pratikte?
Bu prensip hayatın her alanına, yani iş hayatınıza, aile ilişkilerinize, sosyal çevrenize, her alanı uygulanabilecek evrensel bir rehber niteliğinde aslında. Kararlar alırken temel motivasyonunuz ne olacak? Başkalarının takdiri mi? Yoksa yaptığınız işin doğruluğu ve Halık katındaki değeri mi? İşte bu ayrım çok önemli. Özellikle günümüzde hani görünürlüğün, popülerliğin, dışsal başarının bu kadar pompalandığı, yüceltildiği bir çağda bu ilkeyle yaşamak elbette bazı zorlukları da beraberinde getirebilir. Bunu göz ardı etmemek lazım. Bazen doğru olanı yapmak, popüler olmayanı seçmek anlamına gelebilir. Toplumun genel akışına belki biraz aykırı durmak cesaret isteyebilir ama şunu da unutmamalı, bu odaklanışın sağladığı o içsel güç, o öz saygı, o vicdani rahatlık ve derin sükunet, dış dünyanın fırtınalarına, eleştirilerine, onaylamamalarına karşı en sağlam sığınaktır. Asıl büyüleyici olan da bu zaten. Bu ilkenin sunduğu o sarsılmaz manevi bağımsızlık ve iç huzur. İnsanı geçici olanın köleliğinden kurtarıp ebedi olanla bağlantı kurmanın o muazzam özgürlüğüne kavuşturuyor.
Gerçekten muazzam. Bu kısa ama bir okyanus derinliğindeki ifadenin katmanlarında birlikte yol aldık. Ve merkezdeki o özgürleştirici, o güçlendirici hakikati bir kez daha hatırlayalım. Takva ve salih amelle kazanılan yaratıcının rızası her şeye ama her şeye kafidir. Başka hiçbir onaya, hiçbir alkışa, hiçbir kabule gerçek anlamda ihtiyaç bırakmaz.
Madem halkın rızası her şeye kâfidir ve diğer her şeyin onayı onun rızası yanında aslında gereksizdir, lüzumsuzdur, o halde kendinize şu soruyu sormanızı rica ediyoruz sevgili dinleyenler.
Bugün, tam da şu andan itibaren hangi fani beklentinin yükünü omuzlarınızdan atmaya karar verebilirsiniz? Hangi başkaları ne düşünür acaba endişesini şöyle bilinçli bir şekilde bir kenara bırakabilirsiniz? Hangi dışsal onay arayışını terk edip dikkatinizi ve enerjinizi daha çok o ilahi yeterliliğe, onun vaat ettiği o mutlak kifayete yöneltebilirsiniz? Hangi küçük adımı atarak bu manevi özgürlüğe doğru bir adım daha yaklaşabilirsiniz bugün? Bu sorular üzerine biraz tefekkür etmek sanırım hepimiz için çok değerli olacaktır.